Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay yoldan programsız bir şekilde YouTube banner'ı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce YouTube banner'ın ne olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar bilmeyenler için. YouTube banner'ı YouTube kanalınızı açtığınız zaman burada görünen büyük fotoğraftır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu kolay yöntemden hemen on dakika içerisinden, belki birazcık daha uzun olabilir ama Ee, genel olarak on dakika içerisinde banner yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İstediğiniz videolar varsa da yorumlar kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Ee, ilk olarak arkadaşlar ben açıklama kısmında sitemizin ismini, şey linkini verdim. Oradan sitemize gelebilirsiniz arkadaşlar. Buradan geldikten sonra bakın burada benim yaptığım tasarımlar falan filan var. Ben bugün benim yaptığım banner'ı sizlere göstermek istiyorum. Tabii ki de birazcık değiştirerek yapacağız. Ama yine de yapacağız. Ee, buradan arkadaşlar banner yapabilmek için sağ üstte tasarım oluşturun kısmını bir kere basıyoruz. Buraya YouTube yazınca zaten YouTube'la alakalı bir sürü şey çıkıyor arkadaşlar. Biz buradan YouTube kanal resmi olana iki bin beş, iki bin beş yüz altmış by bin dört yüz kırk piksellik olanı seçeceğiz arkadaşlar. Buna bir kere tıklıyoruz ve bir sayfa açıldı gördüğünüz gibi. Bu bizim tasarımımızı oluşturacağımız yer. Şimdi sizlere hemen buradaki menüleri bir açıklamak istiyorum arkadaşlar. Bu sol kısımda özel, özel dediğim hani hazır şablonlar var arkadaşlar. Mesela güzellik kanalı resmi, seyahat YouTube kanalı, makyaj kanalı, sizin için mesela benim bana özel seçtiği YouTube müzik kanalı için veyahut da son kullandıklarım. Bakın burada bir sürü var mesela tümleri falan filan. Mesela şu güzelmiş, bunu yapabiliriz. Bu arada arkadaşlar bunları sadece buradan da seçmeyebiliriz. Hani kendimiz de tasarlayabiliriz. Ee, ikisini de göstermeye çalışacağım ama bence bunu iki videoda göstermek istiyorum. Çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Veyahut da video kısa olursa ikisini de gösterebilirim arkadaşlar. Ki ikinci yöntem, yani hazır şablon kullanmadan yapmak birazcık daha zor ve birazcık daha kötü olabiliyor. Haberiniz olsun. Burada hazır şablondan ben bir tane beğendim. Mesela bunun üzerine bir kere tıklayınca direkt, e, buraya geliyor. Bu birazcık daha oyun kanalı için, evet oyun videoları, canlı yayınlar ve daha fazlası diye yazılmış zaten. Bu birazcık daha zaten oyun kanalı gibi görünüyor. Buraya arkadaşlar eğer logonuz varsa logonuzu koyabilirsiniz. Ee, buraya logo konulmuş. Mesela nasıl yaparsınız arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Yüklemelere gelirsiniz. Buradan medya yükle. Bakın burada benim yüklediklerim var. Medya yükle dersiniz. Cihaz. Buradan bilgisayarınızda olan fotoğrafları ekleyebilmenize yarıyor. Benim burada logom vardı.
Ee, eski logom veyahut da yeni logom. Şu benim eski logom da. Yeni logom buradaysa evet, yeni logom burada. Mesela ben bunu seçtim, aç dedim arkadaşlar ve buraya geldi gördüğünüz gibi. Bunun üzerine bir kere tıklıyorum ve gördüğünüz gibi ne oldu? Buraları beyaz bir şekilde geldi. Değil mi? Şimdi biz bunu nasıl e, yok edebiliriz? Ha, yine açıklama kısmında ben linkini vereceğim arkadaşlar. Remove B G'den şöyle böyle bir site var arkadaşlar. Buradan sadece remove background diyoruz. Upload image diyoruz ve buradan logomuzu veya herhangi bir resmimizi seçiyoruz. Aç dedik. Bekliyoruz. Şu an bu arkasındaki beyazlıkları yok etti. Buradan download diyoruz arkadaşlar. Ben burada ismini e, Y nokta E arka plansız olarak kaydettim. Hemen buradan M D yükle cihaz diyorum ve bakın burada arka plansız göründü. Hemen yüklüyorum. Buna bir kere tıklıyorum. Şu şekilde getiriyorum. Bunun beyaz kısımlarını da silmişti. Oraları sizler de ayarlayabilirsiniz. Nasıl ayarlayabilirsiniz arkadaşlar? Buradan edit'e tıklıyorsunuz. Ve buradan bakın bir sürü zaten arka plan falan filan da var burada. Ee, ve hatta böyle birazcık daha ışıklı mışıklı yapabiliyor ama ben normalini daha da çok tercih ediyorum. Böylelerine gerek yok. Buradan arkadaşlar restore ediyoruz. Buradan brush'ınızın size'ını yükseltip alçaltabilirsiniz. Buraları böyle seçiyorum, boyuyorum. Ay bu R S'ymiş. Restore seçiyoruz ve buraları boyuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Umarım oluyordur şu an. Ee, olması gerekiyor aslında. Buraları restore etmemiz gerekiyor. Sanırım olmuştur. Download diyelim. Olmadıysa arkadaşlar sizin resminizde illaki olur. Neyse ya, çok da önemli bir şey değil ama eğer bakın ciddi bir önemli bir mesele bu, ben, önemli bir mesele bu banner olayı. Eğer sizde böyle kötü bir şekilde çıktıysa arkadaşlar uğraşın birazcık. Gerekirse Photoshop'tan uğraşın. Gerekirse bu siteden uğraşın. Bu site birazcık daha yapay zeka olduğu için bazı şeyleri silebiliyor. Ama uğraşın yani. Ki şöyle bir şey yapsak güzel olabilir aslında. Şuradakini beyaz yapsak. Şu yazıyı siyah yapalım. Ee, bunun rengi nerede? Burada. Bu yazıyı siyah yapalım. Tamam. Ee, şuradakileri de siyah yapalım. Yap acı siyah. Siyah yap. Ee, siyah yap. Siyah yap. Ee, siyah. Hepsi siyah. Bunu da e, siyah.
Beyaz değil, siyah. Tamam. Mesela bakın siyah beyazlı böyle bir şey yapabildik mesela. Eski görünümünü kayde-, kaybetti mi? Evet, kaybetti. Ama bizim de hani bu sonuçta program arkadaşlar. Çok büyük bir şey beklemeyin. Şuradaki logoyu silelim. Şurayı alalım. Küçültelim. Ya, ismimizin yanına koyalım. Tamam. Şimdi bitti ama şöyle de siyah yapalım. Pardon, şu şekilde siyah ve siyah. Tamam. Logomuzu koyduk arkadaşlar. Hepsini siyah yaptık. Okey. Zaten bunların hepsi görünmeyecek. Yazının olduğu kısımdan itibaren görünecek arkadaşlar. O yüzden yani çok da önemli değil arka plan. Şimdi gelelim kanalımızın ismini, ismini yazmaya. Hemen buradan e, burası kontürdü sanırım. Aynen. Üzerine çift tıklıyoruz. Siliyoruz. Mesela ne olsun? Ben kanalımın ismini yazacağım. YouTube eğitim. Mesela şunu şöyle genişletince tek satıra düşürebiliyoruz. Ben tek satırda olmasını istiyorum. Şu logoyu çekelim birazcık. Şunu şöyle ortalayalım. Logo birazcık sıkıntı etti ortalamamızda. Tamam. Logomuzu da hemen mesela üstüne koyabiliriz. Şöyle güzel bir şey olabilir. Tam ortalayalım da. Tamam. Oyun videoları, canlı yayınlar ve daha fazlası. Bu altındaki şeyi de ben siyah yapmak istiyorum arkadaşlar. Siyahlı bir şey olsun. Ee, oyun videoları ve canlı yayınlar daha fazlası denmiş. Tamam, o da dursun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç dakika olmuş abi video? yedi dakika. on dakikada mis gibi bir banner yaptık. Şimdi bunu nasıl koyacağız arkadaşlar kanalımıza? Buradan sağ üstten indir diyoruz. Buraya P N G'de bırakıyoruz arkadaşlar. Ellemiyoruz. İndir diyoruz. Ve bakın burada indirilmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi geldi. YouTube eğitim. Ee, ikinci banner diyeyim. Tamam. Geldi gördüğünüz gibi. Bunu mesela değiştireceğim ben. Geldim, tıkladım. YouTube içerik stüdyosuna gel- geldik. Buradan değiştir diyoruz. Buradan yeni yaptığımız banner'ı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar logoyu aslında yana da koyulabilir. Ben yaptım ama hani siz de videoyu şey bitirmeden yapmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin, yoksa bakın benim gibi yanlışlıklar yapabilirsiniz. Logoyu üste koyduğum için logonun yarısı gözükmüyor maalesef. Ama logoyu ben şuraya veyahut da şuraya koysaydım gayet iyi olabilirdi. Sizlere de tavsiyem yana koyun. Üste koyunca saçma duruyor. Ama çok da yana koymayın ki telefondan izleyen arkadaşlarımız da görebilsin.
E, işlemimiz bu kadardı arkadaşlar. Ben iptal diyeceğim. Sadece göstermek için yaptım. E, umarım beğenmişsinizdir. Bunun ikinci partında da e, Photoshop'tan yapımını göstereceğim. O birazcık daha zor olacak arkadaşlar. Ama ve lakin yine de el emeğimiz geçtiği için bir gururlanabileceğiz. E, öyle bir özelliği de var. E, bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. E, istediğiniz videolar varsa da yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.